Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Malmö Sirius maçı oynayacağız değerli izleyenler. Malmö'de yine Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde mutlaka önemli rakiplerden eşleşmelerde, elemelerde mutlaka karşımıza uğrayan takımlardan bir tanesi. Biz de bugün o Malmö'nün lig maçlarına bakacağız değerli izleyenler. Kendileri 31 puanla lider durumdalar bu sezon. 12 maç oynandı şu ana kadar. 10 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet var değerli izleyenler. Geçen hafta 3-1 kazandı deplasmanda. Bugün içeride oynuyor. Onlar bu sene herhangi bir yere gidemiyor ama inanılmaz bir jenerasyon kurdular, inanılmaz bir kadro kurdular. Bakalım bu ekiple beraber iyi yerlere yükselebilecek mi takım, onu da göreceğiz. Ben spikeriniz Batuhan Gürüt. İki takıma da başarılar diliyoruz ve maça Sirius başlıyor değerli izleyenler. Stenson. Roche baskı var. Larsson girdi araya, Bolin. Veşya. Nanasi. Nanasi baktı. İlk atak topu ağlarda Nanasi. Golle başlıyor Malmö. Nanasi'nin golü değerli izleyenler. İşte burada Beycan ver pası. Nanasi köşeye harika bıraktı. 1-0 önde Malmö. Pazartesi günü Spider-Man gelecek. Çarşamba günü Galatasaray Husti hazırlık karşılaşması sizlerle olacak. Büyük maç salı gününe eğer önemli bir maç yoksa Salima FC'nin Şampiyonlar Ligi maçı gelecek. Onu da söyleyelim. Pazar günü Bodo Glimt Molde bir derbi maçı var. Norveç Ligi'nin en büyük iki takımın maçı var. Bu arada Matthew şut kaleci. Sonra savunma uzaklaştırıyor Nanasi. Kafayla Ali ama kimse yok orada. Bu yarına son. Volcanic Persson. C-Flash, Roche, C-Flash, Matthew, Matthews, Widgren, bir kez daha araya doğru C-Flash, pas, Svensson döndü. Larsson son anda. Bolin, Casey, hızlı bir isim. O ataklardan bir tanesi Casey. Casey bakıyor. Casey önünde kaldı. Casey geliyor. Malmö geliyor. Casey vuruyor. Çok zayıf vurdu korner. Şutları çok zayıf ama olağanüstü bir hıza sahip. Casey. Fena kullanacak şimdi korneri. Kullandı. Rövaşata bir korner daha.
Pena bir kornerde bu taraftan kullanılacaklar diğer köşeden. Veyçe'ye doğru kafa. Nielsen. Nielsen vuruyor kaleci Tanerder. Volkin Persson çıkmasına izin vermedi. Arkadaşına bakıyor. Persson. Baskı var değerli izleyenler. Eğer. Asanati. Pena şimdi bıraktı Bolin. Kesi araya doğru atamadı. Kesi geriye Nielsen. Partneri Moisander. En solda Olson. Olson'dan Ali. Biraz daha sol kanat ama bugün geride kullanıyor onu. 3-4'ünün 4'ünün solunda kullanıyor. Teknik direktör. Kesi'ye doğru bir pas. Kesi. Geldi bıraktı Pena. Kesi. Geriye doğru Pena bıraktı. Larsson. Larsson baktı. Larsson vuruyor. Kaleci kurtardı. Tannerder. Pena yanına çağırdı şimdi. Vecchia'yı. Vecchia içeride baktı orta. Kesi'ye doğru kafa. Tanander. Baskı arttırdı ancak etkili şutlar gelmedi. Nielsen'in şutu dışında. Matthew kafayla Kesi. İndirişin Pena, Kesi. Bolin. Pena araya doğru top geçmedi. Stephenson. Roche Matthews'u gördü. Tek top. C-Flash. Matthew. Olson oradaydı. Stephenson. Olson orada neler oluyor? Son anda girdi. Bolin top kaybı. Stenson. Araya doğru Heyer. Heyer bırakabilir. Çok kritik müdahale daha. Bolin geldi girdi araya. Nanasi. Nanasi. Nanasi iyi yere doğru Kesi. Geldi bıraktı. Pena. Pena geliyor değerli izleyenler. Pena yerden Kesi'ye doğru. Kesi. Bir kez daha Pena. Pena geldi. Pena bakıyor. Pena döndü geriye. Kesi orta. Kafa gelir mi? Savunma Bjarnason. Dönen top. Sifulaş da orada. Kafa Larsson. Top Matthews'a kaldı. Matthews sert bir müdahale. Eğer araya doğru. Stenson. Olson. Kritik müdahale gelir mi? Şimdi müdahale geldi. Pena. Ali. Larsson. Uzun bir top değerli izleyenler. Kesi'ye doğru. Kesi bıraktı. Bolin. Kesi. Kesi geldi. Kesi baktı. Yerden bir orta. Şut gelir mi? Korner. Korner kullanacak Pena. İyi yere doğru Vecchia. Kafa gelir mi gelmedi. Bolin indirdi. Nielsen. Bir şut daha Nielsen. Rahat bir top.
Nielsen, Olson, Moisander bakıyor sol tarafta Ali. Ali geldi, topu kontrolü yetti. Ali bakıyor şimdi, verdi pasını, Nanasi bıraktı. Şut gelişine kaleci Taneder. Baskı var. Windger uzaklaştırdı. Matthews önce Kesi. Moisander. Nielsen. Olson. Moisander. Şık bir pas. Kesi top kaybı. Kesi yani hem bir iyi oynuyor bir kötü oynuyor. Maç içinde de istikrar şu ana kadar sağlayamadı diyebiliriz. Şutları zaten zayıf, onu biliyoruz ancak oyun kurulunda da şu anda bir zayıflık var. Bu arada Moisander giremedi araya. Touch. Windgren. Matthews. Araya doğru Heyer. Heyer bakıyor. Heyer. İçeri orta gelebilir. Heyer orta. Araya girdi Moisander. Pena. Şimdi bıraktı Kesi. Kesi o da bıraktı. Bolin'e doğru. Bolin. Bolin kendi gidiyor değerli izleyenler. Bolin. Bolin içeride baktı. 3 kişi var. 4 oldu şimdi. Bolin. Ortaya da açtı arkaya doğru. Nanasi'ye doğru gelmedi. Pena. Kafa gelir mi? O da gelmedi. Nielsen top Olson'da kaldı. Moisander. Uzun bir top. Ali'ye doğru. Ali geldi kontrol. Ali. Ali çalımını da attı. Orta çok zayıf. Persson. Roche. Seyfus Alsanti. Olson girdi araya. Olson. Baskı kurdu ancak bir türlü ikinci gol gelmedi şu ana kadar. Malmö'de. Baskı var. Roche. Bjarnason. İşte Nelson. Bu arada araya doğru Heyer vuruyor Heyer. Harika bir gol Heyer. Ve ilk yarı bitiyor 1-1. İlk yarı sonucu 1-1 değerli izleyenler. Veişya, Bolin, Pena. Olson geldi verdi. Ali. Ali bakıyor arkadaşlarına. Ali daha üçüncü olduğu için geriye gelmekte zorlanıyor. Kesi ona nazaran daha defansif. Bolin. Şimdi havadan bir pas Veyçe'ye doğru. Veyçe indirdi. Kesi. Bolin. Pena. Açtı oyunu. Kesi'ye doğru. Kesi yerden Veyçe. Veyçe vuruyor kaleci. Şu golden sonra olağanüstü bir performans kaleciden Taneder'den. Olson.
Moisinder. Nielsen zor bir pas tercihi ve top kaybı da geldi. Bjarnason. Araya doğru Matthews'a doğru Nielsen karşıladı onu. Matthew. Nielsen. Nielsen çıkartmadı topu. Bolin. Kesi. Veicha. Şimdi sağ tarafta Bolin var. Malmö ikinci gol için geliyor değerli izleyenler. Dakika 53. Bolin. Arkaya doğru mu gelecek orta? Korner. Pena. Moisinder kafa gelir mi? Veicha vuruyor olmadı. Veicha kaleyi Talander. İnanılmaz bir kurtarış daha. Pena. Ortaya açtı. Veicha'ya doğru. Kafa gelir mi? Matthew uzaklaştırdı. Top Pena'da kaldı. Bıraktı şimdi Nielsen. O da bıraktı. Olson. Havadan bir pas geçmedi. Alsanati. Araya atabilirdi. Geriye döndü. Roche. Araya doğru. Sert müdahale. Ali girdi araya. Larsson. Kesi. Şık bir çalım. Bolin. Pena. Ters tarafta Ali oyunu genişletti. Malmö. Ali. Verdi pasını Vecchia. Havadan Larsson. Orada son kontrolü değil. Larsson da Borussia Dortmund bonservisi kendisi onlarda. Kiralık geldi buraya. Bjarnason bu arada. Tekrar Bjarnason geldi aldı. Tek toplar Roche. C-Flash. Nielsen orada. C-Flash. Faul beklentisi var. Hakem devam diyor. Riskli bir pas. Dahlin. Olson. Moisinder. Larsson uzun bir pas. Kesi geldi aldı bıraktı. Bolin. Kenarda hareketlilik var. Malmö'de oyuncu değişikliği olacak. Bu arada Kesi. Kesi yerden VC'ye doğru. Arka tarafa doğru. Ali vurabilir, vuramadı. Roche. Pena. Dönen top en geride. Bu arada çok şık bir çalım. C-Flash. Bjarnason. Ali. Pena. Neler oluyor orada? Bir anda döndü. Ali Santi. Araya doğru. C-Flash vuruyor topu ağlarda. Gol geldi. Şimdi oyuncu değişiklikleri de geliyor tabii doğal olarak. Riex ve Isaac Tallinn oynadı değerli izleyenler daha önce. Önemli kulüplerde forma giydi yanlış hatırlamıyorsam Anderlecht'te forma şansı bulmuş Isaac Tallinn. Bir de bir ara Kasımpaşa geldi hatırlıyorum. Eğer yanlış oyundan bahsetmiyorsak.
Veitia santra yaptı. 1-0'dan 2-1 geriye düştü. Malmö Nielsen zor bir pas, Kesi kafayla değil ayakla. Nielsen, Pena. Veitia şimdi bıraktı Kesi'ye doğru. Kesi'ye. Kesi. Araya doğru Pena'ya. Pena bıraktı. Şut geldi top ağlarda. Nanashi. Kendisinin ve takımının ikinci golü Nanashi. Malmö 2-2 yaptı değerli izleyenler. Heyecanlı maç. Bol gollü geçiyor. Bol tempolu. Stenson bakalım 3 puan kimin olacak? Sivulaş, Moisinder, Veitia araya doğru Isaac Tali, Nanashi'ye doğru Nanashi, Roche'ye giremedi araya. Kesi oradaydı. Kesi baskı var. Heyler. İlk golün sahibi Sirius'ta. Sirius'ta çok pardon. Matthews. Matthews. Orta geldi şimdi. Araya doğru olsun. Dönen top. Bomboş Svensson dışarıda. Zeydan oyuna dahil olacak. Kastrup Alsanati yerine giriyor oyuna da. Sirius'ta. Malmö'de ise Zaydan Veiçe yerine çıkıyor oyundan değerli izleyenler. O da santrfor başladı. Sağ kanada geçti. Golün pasını verdi. Şimdi oyundan çıkıyor Nielsen. Dakika 74. Olson. Sol tarafta Riex geldi, yardım etti. Pasını da aktardı Nanashi. Nanashi verdi Isaac Talin'e doğru. Isaac Talin. Kiese Talin, Isaac Talin orada. Bjarnason. Roche. Baskı var Bjarnason. Araya atabilir. Onlardan bir tanesi daha Svensson. Castro tek toplar. Seyfullah sol tarafta iki kişi var. Araya doğru Mevcut'a. Mevcut vurdu kaleci Dahlin. Çok kritik bir kurtarış. Larsson çıkarttı oradan. Zeydan tek toplar. Talin geldi. Talin geliyor. Talin. Talin fiziğini kullandı. Talin vuruyor. Isaac Talin. Isaac Kesiye Talin. Harika bir gol Isaac Talin. İşte fiziğini de kullandı burada. Rakibini geçti. Topu ağlara bıraktı. Harika bir gol, 3-2 oldu maç. Matthew. Baskı var değerli izleyenler. Nanashi oradaydı. Baskı devam ediyor. Isaac Talin sakatlandı ama Nanashi'yi bıraktı şimdi. Nanashi geliyor. Nanashi o da bıraktı. Talin vuruyor kaleci. Talin sakatlandı tabi. Sibi de Pena yerine oyuna girecek. Maçın yerinden iyi duran toplar kullandı Pena. Sibi bu dakikadan sonra oyunda. Sibi içeri baktı. Ortayı da açtı. Riex'e doğru gelmedi. Matthew. Baskı vardı Matthew. Touch.
Malmö kullanacak değerli izleyenler. Sibi, Nanashi bir kez daha Sibi geldi bıraktı Larsson'a doğru. Larsson, Rix içeride bakıyor, ortada geldi. Zeydan'a doğru bu arada. Yani röveşte kafa. Tanander basacak kullandı. Bu arada hata geldi. Isaac'lerin bıraktı Nanashi'ye doğru. Nanashi topu da çekti. Nanashi hat-trick. Nanashi bitirdi maçı. Nanashi. Nanashi. İşte burada kaleci hatası Talin, Nanashi araya girdi. Hat-trick yaptı. Nanashi. 4-2. Heyer. Siflash orada sert müdahale, kırmızı kart. Bjarnason pasıyla kullanıldı. Tek toplar Heyer. Bir kez daha Heyer, Ricks, touch. Olson. Larsson. Larsson. Şık bir vücut çalımı Nanashi'ye doğru. Maçın adamı şüphesiz Nanashi. Isaac Talin araya doğru. Nanashi geliyor. Nanashi. Dördüncü gol için geliyor Nanashi. Nanashi. Resmen bir pas oldu bu arada. Kesi geldi bıraktı. Sibi vurabilir. Sibi vuramadı. Dagraga. Kastrup. Olson çok sert müdahale daha. 90+3 oynadı değerli izleyenler Olson. Persson. Sibi kafalardan seken top. Kesi top. Rakipte kaldı Degarza. Kastrup eğer vuruyor Dalin. Korner. Kaleci geldi bu arada değerli izleyenler. Elini aldı Dalin ve maç bitiyor değerli izleyenler. Güzel bir maç oldu. Nanashi maçın adamı oluyor. Güzel bir maç. Bu sefer de İsveç'in dedi. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.